Bunu da müdahale eder misiniz ya? Gözde'ye de müdahale eder misiniz?
Ön tarafa geç, hayır.
Tamam oğlum, ben buradayım. Sen tedavin ol. Git.
Alacağım ben
Belki zorluyorsun. Bir tane Berke. Sakin olur musun? Bak Berke. Geç, geç.
Abla nefes al, nefes al.
Bir müsaade et hocam. Sakin ol. Sen buradayım, sakin ol.
Polis var, polis ateş ettiniz. Ben polis ateş etmedim. Bak şerefsiz şerefsiz konuşma. Şerefsizlik yapma. Polis geldiği zaman ben mermimi attım lan. Ben mermimi attım. Ben mermimi attım lan. Ben mermimi attım. Bir polis diyorsun.
Bin. Bin. Biz araca. Murat, bin, Murat.
Ama şerefsizlik yapmayacaklar.
Araca bin Murat.
Şerefsizlik yapmayacaksınız.
Murat bin araca. Tamam bin arabaya.
Bak polise.
Tamam arabayı.
Bak ben polise bir şey yapmadım. Polise bir şey yapmadım yani.
Bin arabaya. Bin yanına.
Diyeceğim. Ben polise bir şey yapmadım.
Murat geç. Murat geç.
Kan alacağım, tamam mı? Ona da 4 yapacağız.
Biz de turnike taktık. Başka bir şey yapmadık. Zaten ambulans da hemen geldi arkasından. Ben geldiğimde çoktan apartmana girmişti zaten. Yerde yatıyorlar. Turnike vardı. Klinikteyiz. Veteriner klinik hekimiyim. Veteriner hekim Ahmet Okan Güneş. Yaptığım şey turnikeye geldim. Taktım. Yara bölgesinde temiz tutmak için antiseptik kullandım. Arkasından da bilgi verdim gelenlere. Teslim aldılar.
Ayağından vurmuş değil mi?
Bileğinden vurmuş. Tam içeri girmiş. Arkasını kontrol etmedim. Canı çok acıyordu. Fazla zorlamak istemedim zaten. Ben kan akışını durdurayım da hani gerisini kendileri yapsın çünkü.
Sen o sırada dükkanda mıydın tesadüfen?
Yok, ben karşıda oturuyorum.
He. Sessiz sesler duyunca.
Sesleri duydum.